Abi. Abi kokuyu aldılar. Eğer biraz daha gözlerini açmazsan saldıracaklar. Bu ormanın en büyük çınarı sensin abi. Bizim yüzümüz sana dönük. Devrilme sakın. Abi, bana bir yol göster. Bana bir akıl ver. Ben ne yapayım? Hangi yolu açayım? Hangi dalı keseyim? İki yanı uçurum, karanlık bir yolun çatalındayım abi. Allah aşkına kaldır şu kafanı, bana bir işaret ver. Benim yolum sensin. Beni bir başıma bırakma abi. Bir başıma bırakma.
Vezir benim.
Buyurun Kudret Hanım.
Nasıl babam?
İyi. Uyuyor.
Sen nasılsın?
Ben iyiyim. Sağ ol.
Biraz uyu istersen, gözlerin kızarmış.
Yok, önemli değil. Zaten çok uykuyla aram yok.
Yiyecek içecek bir şeyler getireyim sana, yemeden içmeden olmaz öyle.
Sağ olun Kudret Hanım. Düşünmeniz yeter.
Babamı çok seviyorsun.
Ben baba diye onu bildim Kudret Hanım.
Çay demledim sana, getireyim taze iç. Yanına bir şeyler de koyarım. Olmaz öyle.